Ne güzel kaçıyor bu adam ya. Sıkıntı. Nazar değdirdim lan herife. <laughs> Motor istop ettirdi. Tövbe maşallah diyeyim de Allah korusun kazadan beladan ya. Biter mi lan bu ışık? Çok sıkıcı. Hayat çok sıkıcı hayat. Ne yapıyorsun? Arkana bineyim mi? Ha? Dönerken alırız bunu.
Ne?
Dönerken alırız. Kalsın burada.
Hadi ayakla. Ne oldu, ittiremiyor mu? İttiremiyor mu? Eyvallah, o daha güzel. Günaydın.
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun.
Burada da var ta ki batana kadar yıldızlar yine parlar. Hiç önemli değil, sorun yok. <laughs> Bu nasıl bir iş ya? Adam motosiklette masaj yapıyor ya. <laughs> Sistem nasıl? Bacağıma MP4 çaları koydum abi. Onunla şarkı dinliyorum. Ha, anlık da değiştirebiliyorum.
Nereye gidiyoruz?
Araştırma hastanesine geleceksin mi abi?
Yok sağ.
Orijinal egzoz mu? O egzoz orijinal mi? Sağlammış. İşte o Doğan SLX'le. Yalnız çok atraksiyon dakikaları yaşıyorum şu an. Ağzına tüküreyim. Neyse ne diyordum ha. Aa, bol bol mangal kokuyor. Abi de ne sakal vardı ya. Subaru Impreza. Subaru Impreza. İşte İstanbul burası ya. Siz gelmeyin, ben size gösteririm. Vallahi.
Bulutlar, pambık gibi bulutlar. Bütün geçmiş kızlarıma deyin salamlar. Bulutlar, pambık gibi bulutlar. Bütün geçmiş kızlarıma deyin salamlar. Özünden.